İstanbul Arnavutköy Hadımköy'deki Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası'nı hatırlayacaksınız. Çalışıyor, çalışmıyor, ekmek üretiyor, üretmiyor diye günlerce tartışılmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki numaralı ismi Murat Ongun da Beyaz T V'ye yirmi dokuz Ekim itibariyle fabrika çalışıyor açıklaması yapmıştı. Ancak fabrikanın o açıklamaya rağmen hala faaliyete geçmediği ortaya çıktı. İşte o skandalın yirmi dört T V'de yayınlanan yeni görüntüleri.
Törenle açılmasına rağmen çalıştırılmayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Ekmek Fabrikası bir türlü gündemden düşmüyor. beş Kasım'da çekilen görüntüler o fabrikada hala üretim yapılmadığını gözler önüne serdi.
Buyurun şimdi gelin, hem fabrikayı yerinde görmüş olursunuz, üretim tesislerimizi incelemiş olursunuz. Sayın Başkan, siz hayır, hayır, biz üretime çoktan başlamışız ve dünyanın en önemli dijital fabrikasını kurmuşuz.
Üretime de başladıysanız tebrik ederim. Onu söyledim burada da. Üretime de başladıysanız tebrik ederim. Biliyoruz, biz başlattık.
Melisa Bağcı'nın Beyaz T V'deki Akılda Kalsın programına konuk ettiği AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, açılışını Kılıçdaroğlu'nun yaptığı Haramidere'deki Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası'nın aylardır çalıştırılmadığını gündeme getirmişti. Programın yayınlanmasından sonra Melisa Bağcı'ya konuşan Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongunsa, fabrikanın ekmek ihtiyacının düştüğü dönemlerde çalıştırılmadığını ama yirmi dokuz Ekim tarihi itibariyle faaliyete geçtiğini iddia etti.
Yazın tabii İstanbul'un nüfusu azaldığı için yani o banttan halk ekmek üretme ihtiyacı hissetmedik. Mesela orası ekmek üretmiyor da İstanbul'da bir ekmek sıkıntısı mı yaşandı veya sahte bir fabrika mı açıldı? Yok öyle bir şey. Orası dört banttan oluşan diyorum bir fabrika. Zaten bir bandı çalışıyor ama yazın talep azaldığı için İstanbul'da, yani insanlar memleketine ya da tatile gittiği için orada herhangi bir üretim yapma ihtiyacı hissetmedik.
Üç bandı çalışmıyor, bir bandı çalışıyor.
Tabii ama artık üç bandı da çalışıyor.
Hatta o fabrikada üretildiği öne sürülen görüntüleri paylaştı. O görüntüler ve Ongun'un açıklamaları Sürmanşet programında yayımlandı.
Ne zaman başladı çalışmaya, hizmet göstermeye başladı?
İşte size videoyu attığım gün yani ya çarşamba olması lazım.
yirmi dokuz Ekim.
Fakat yirmi dört T V o açıklamadan bir hafta sonra yani beş Kasım'da çekilmiş yeni görüntülere ulaştı. yirmi dört T V'nin yayımladığı görüntülerde Murat Ongun'un açıklamalarından bir hafta sonra bile fabrikada henüz bir üretim yapılmadığı görülüyor. Görüntülerde medyadaki yayınlar üzerine hazırlıkların başladığı, birkaç görevlinin temizlik, birkaç teknisyenin de makinelerin ayarlarıyla uğraştığı net şekilde görülebiliyor. Ama bunların dışında fabrikada ne üretilmiş bir ekmek, ne üretim için getirilmiş unlar, ne de üretim için gelen işçiler görülmüyor.
Yani törenle açtığı fabrikayı üç ay boyunca çalıştırmayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi medya yalanını ortaya çıkardığında yeni bir yalanla üzerini örtmeye çalışmıştı.
Cenab-ı Hak onları kendi sözleriyle vurdu. Halk ekmekle ilgili bir buçuk yıl önce büfelerin önünde kuyruklar, insanlar aç, halk ekmek büfeleri artık ekmek yetiştiremiyor. Elinde ürettikleri bir malzeme olmadığı için bunu algı üzerinden yönetmeye çalıştılar. Burada da algı patladı. Öyle bir patladı ki.